Üye yönetimi tekrardan. Pontiac. Blok kırma. Aktif, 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 aktif. Şimdi yapacağım. Her şeyini aktif et. Aa, çöktüm.
Sağlık olsun. Bunu nasıl yapıyorduk lan? Şuraya yapıyorum. 3.
Hey, ne yapıyorsun?
Şu lav jeneratörünü. Böyle.
Çalışma masası yaptım. O ne güzel olmuş lan.
Ya ben bu kulaklığı var ya şimdi.
Çalışma masasına bak. Oğlum yanlış yapma bak.
Baksana bir Google'dan. Aa.
Benim bildiğim şöyle.
Heh.
Bak şurayı da şöyle yapalım.
Görev veriyor bak. Sağda.
Ne?
Sağda görev veriyor diyorum.
Ha, dur halledeceğiz.
Ya sıçacağım senin sesin niye o kadar çok geliyor ya?
Kız hoparlörden.
Bir adet balta. Şimdi konuş.
Alo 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 alo.
Heh, tamam iyi gibi.
O siktir, bu çok geldi lan böyle.
Nasıl? Oğlum orayı açmıyorsun. Sen sınırsız suyu mu diyorsun?
Hayır. Şey lavla suyu şey değil mi ya? Suyu buraya koyuyorduk.
Onu şuraya koyuyorsun.
Lavı da şuraya koyuyoruz.
Hayır ya. Suyu bence buraya koyuyorsun.
He, dur dur dur. Şöyle yapıyorduk, dur.
Burayı bence kapaman lazım.
Şimdi şurayı kapatacağız. Burayı da kapat. Tamam, şimdi yapacağım.
Hay kulaklık gibi var ya ananı.
Suyu buraya. Bunu buraya. Hadi hazır mısın? Yapıyorum.
Yap dur.
Açılışı gerçekleştiriyorum.
Dur geliyorum hemen.
Açılışı kesiyorum. Ve Allah bismillah.
Hayır.
Dedim ama hayır diye. 2 blok olacaktı su.
Hayır.
Sağlık olsun. Şuradan kazarak portala gideriz.
Üstad. Sıçtık.
Şuradan shop'tan alabiliyoruz lan lav galiba. Senin dur usta, altındakini kırma da.
Usta bu çakıl havada kalıyor muydu?
Düşüyor, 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 düşüyor.
E, duruyor işte.
Lan. Nasıl? Normalde düşüyor.
Sen rahatta kalsana ya.
Ha sen hilesin diyorsun yani.
Sen oyunu bilmiyorsun abi.
Şu an bir vurayım mı sana aşağı <laughs> diyor.
Atarım seni, ne olacak adadan. Kovamızı dolduralım gelelim. Bu ne lan?
Aa bu ne?
Bu ne lan?
Ne oldu?
Portaldan gidemiyorum. Şehir merkezine gidebiliyoruz. Gittim lan. Nereye geldim?
Tam orada büyük ihtimal şey oradadır işte. Neyle gideceğiz?
E tamam, ben buradan nasıl geri döneceğim?
Işınlayıcı adaya gitmek için tıkla. Beceriler, görevler,
Gelme gelme, bura boş.
anası. Ya onu şeyden yapıyordun ya. Chatten. Aslında tek blok daha iyi sar.
Ne diyorsun lan? Yine sesin gitti bak ha.
Tek blok daha iyi olurdu diyorum. Tek bir bloktan çıkıyorsun ya.
He. Abi olmadı ki, biz bozduk.
Island ne yazınca geliyordu o ya?
Much, much, much later.
Niye vuramıyoruz lan?
Ne bileyim ya.
Ben az önce sana 10 defa vurmayı denedim de blok koyarken vuramıyormuş.
Neyse biz şu görevleri yapalım bari yavaş yavaş da. Belki ileride açılır bir şey.
Aynen bence de.
Aa bu ne lan? Kemik balta diyor oğlum. Değişik değişik modlar var. Kılıç üret diyor. Anayın. Reaktör menüsüne göz at diyor. O ne? Reaktör ne lan? Işınlayıcı, beceri, istatistikler, görevler, sıralama, ayarlar, rehber. Görevler. 6'da 4 diyor. Reaktör menüsüne göz at. Oğlum bu bildiğin hikayeli oyun gibi lan. Nereye gittin?
Alo.
Alo.
Nereye gittin?
Buradayım. Allahu Ekber.
Gel gel. Buraya git diyor bana şu an. Reaktöre göz at diyor.
Oğlum bir ateş yapsaydık.
Çalıştırdım bunu.
Ne? Şu an zaten bitti ki. Biz lav bok ettiğim için
Enerji yönetimi, ada seviyesi.
biz şu an lavı bok ettiğimiz için zaten olmayacak ki.
Aa.
Hiçbir şey yapamayacağız.
Bir şeyler veriyor lan. Birinci seviyede, ikinci seviyede ödül arttırdıkça.
Bence bu adayı silip yeniden ada kuralım.
Enerji yönetimi. Tamam gel. O da olur.
Gel bir.
Aa, enerji satın alabiliyorum. Neredesin?
Tamam attım.
Meşale. Tamam, oradan gezin işte, sonra oluyor zaten.
Portaldan geçerek Hub'a geç diyor.
Geçiyorum.
Nerede? Hub nerede?
Gittim. Şehir var.
Bu şehir merkezi mi?
He. <clears throat> Ormancı ile konuş diyor şurada 260 metre.
Tamam.
Oğlum bu arada iyiymiş lan aslında. Bildiğin hikayeli oyun gibi.
Hmm, İlginç.
Belediye binasına gidelim.
Nereye gidiyorsun mal?
Belediye binasındayım şu an. Ya ben burada yanlış kime geldim?
Biz reisin biriyle gidiyoruz birlikte. Oo, ormanı keşfettim.
Ben de belediye binasına gelecektim, hayır.
Bu ne lan? Geyik.
Lan madene geldim.
Ah! Ah vur lan, geyiğe vuruluyor. Etini alalım.
Ben de madene geldim ama.
Vurdum, etini aldım. Vallahi aldım etini.
Kes Allah no name seni. Ne? Lan şeyin altında kanalizasyonda geziyorum. 200 metreydi. Bir geldim 100, 500 metre. Tartarus.
550 kilosu oldu işte bu. Kim ne inşa ediyor burada ya?
Aa, beni öldürüyorlar. 40 canım kaldı.
Kim öldürüyor oğlum? Kimse öldüremez ki, vurulmuyor çünkü.
Aa, şeyler var, yaratıklar var, öldüm. Neyse geliyorum yani. İyi oldu öldüm.
Sen sağdan mı gittin? Sen ormancıda mısın hala? Hı?
Aynen.
Aa, domuz momuz var lan. Geyik avlıyorum. Bir sürü geyik var.
Yeni görev verdi, oraya gidiyorum ben. Sen neredesin amına?
Bekle benimle birlikte gidelim. Ben oduncuya geliyorum şu an. 100 metrem kaldı.
Daha geliyor mu ya?
Ya 100 metrem kaldı ya.
Şık. Benim 170 metre geri dönmem lazım. Gidiyorum.
Tam karşılaşırız. Da tavşan yürüm lan.
Yürüyün lan.
Siktir et ya, tavşanı tavşanı.
Geyik suya düşmüş.
Biz bir tane lav almamız lazım şu an parayla. Korhan. Buraya damı yolun düştü. Market al diyeyim. 5 liraya balta satıyor. Mala bak.
Sikim, ben burada kaldım herhalde.
5 adet meşe ağacı kütüğü topla diyor. Neredesin? Onu mu yapıyorsun sen şu an?
Sen oraya gitmeye çalışıyorum. Sen neredesin? Ormancıyla konuştun mu?
3 4 5. Tamam.
Bana diyor ki çiftçiyle konuş diyor.
Dur bekle geliyorum, ben odun satıyorum bu lavuğa.
Niye satıyorsun amına?
Odun istedi benden. Sat. Ya oğlum. Ya sabır. 5. Çiftçiyle konuş diyor. Tamam geliyor. Nerede çiftçi? Heh, şurada. Çiftçinin orada buluşalım.
Tamam. Canım azaldı. Tarlayı keşfettim. Oo, al bunları abi.
Allah aşağısı boşlukmuş oğlum.
Onu ne uğradın? Buradan çiftçilik kasılır ki full. Aa,
Nereden gideceğim? Ya 200 saat dolandıracak şimdi.
soldan gel.
Uf, hayvan gibi puan.
Kaç oldun?
Şu anda 1350 şeyim kinasım var.
Oha. Helal olsun. Neredesin? Görevin oradayım ben.
1750 oldu. Ben görevin ilerisindeyim biraz. Tarla kazıyorum şu an. Şey, tarladan çıkan buğdayları alıyorum.
Çiftliği keşfettim.
Biz de bol bol yemek topluyorum.
Bir inek öldürerek deri al diyor bana. İnek nerede var? Ha. Oh, havuç tarlası.
Şu anda 2250'yim.
Neyle alıyorsun?
Sadece buğday kazıyorum.
Aa evet. Deli gibi. Hem de yemeğimiz de oluyor lan. Çok iyiymiş. Bir tavuk öldür diyor.
Bekle beni, birlikte gidelim.
Tavuk kalmamış ya. Heh. Yo, o da koyun.
Aa, parmağım yoruldu.
Aa, tavuk. Allah Allah. Tavuk yok la. Hah. Madenciyle konuş diyor bana. Gel de gidelim.
Bekle. Şu an tarlayı kazıyorum. Bir seviye daha atlayayım sonra gidelim.
O kinas dediği şey para mı yani?
Aynen herhalde ben öyle anladım.
Many months later.
Deri topla diyor. Deri düşmedim oğlum. Heh. Hadi.
Daha tavuk öldüreceğim falan filan. Aa, madenciliğe işe giriyorsun lan.
Oğlum ben ineği kaç tane öldürdüm daha hala vermiyor.
10 adet kırık taş topla diyor.
Tamam, tavuk öldürerek bir adet tüy topla. Topladım. Madenciyle konuş. Madenci nerede?
10 topladım. Bir tane kömür topla diyor şimdi. Ama. Ha, şurada var. Hii, canım bitti.
Kaç kinasın var lan?
Ada. Aa, tamam da adaya döndü şimdi. 1750 var şu an. Sende? 6 vardır.
Bende 5 var. Sende kaçtı?
Maden 1750.
3 mü? 1750 ne oğlum? Ya fakir misiniz ya?
Madencilik kazma ve kürek kullanarak blok kırdıkça gelişen bir beceridir. Bu beceri sayesinde taş, cevher, diğer maden daha hızlı kazabilir. Özel kazmalar, kürekler kullanabilir. Ne kadar yüksekse falan filan. Kömürle başlayalım. 10 tane kömür topla diyor. Aldım bu görevi.
Bir tane meşale aldım 5 kinası. Nasıl iyi dolandırıldım mı yoksa?
Çok para. Çok para, ben olsam almazdım.
Ben şimdi ne yapacağım lan?
Taş kazmamız bile yok.
Harbiden amına. Ne kadar fakiriz ya.
10 tane kömür topla diyor. 1 2.
Ya beni beklesene azıcık ya.
Bekliyorum. Bir şey yapmıyorum ki.
10 adet kırık taş topla. Neredesin?
Kömür kazıyorum.
Neredesin?
Madende. İçeri doğru girdim. Direkt o kenardan kırıver oğlum taşları. Ya ananı.
Kırılmıyor ki.
Kırılıyor la, ben oradan kırdım. Adamın direkt sol tarafındakini kırdım.
Madencinin orada mı kırıyor?
Orada kırdıydım. Şimdi çıktım oradan. Kömür de bayağı veriyor la kina. Dur geliyorum ben madencinin yanına. Bekle orada. Madencinin yanında mısın?
Evet.
Dur geldim. Sen neredesin?
Buradayım.
Oha! 4000 oldum bir anda. Ek görevleri yapınca.
Niye lan?
Maden bir zamanlar onlarca ustanın çalıştığı yerdi. Şimdi yalnızca burada aşağıdan 10 bakır topla diyor. Altın verecekmiş. Kabul ettim.
Ya bir bekle beni ya.
Bekliyorum ya zaten. Neredesin?
Amcıklık yapıyorsun ya. Amcıklık yapıyorsun göt.
Sen yaptın amcıklığı daha demin. Tarla kazdım bana söyle.
Allah Allah. Yardıra yardıra gidiyorsun. Söyledim. Kömür diyor. Kömür toplayacakmışım.
10 tane mi? Bir tane mi?
Bir tane.
Şu karşında var bakalım. Elmaslı adam geliyor.
Ne yapacağım şimdi?
O tamam o görev.
Oo.
Adamla konuş. Şey al, bakır görevini al.
Adana geri dön diyor. Ne yapacağım?
Tamam o bana da diyordu da sen oradan bakır görevini al. Şey, bir şey sesi var ya, onu seç.
Çekiç ses.
Ha, onu seç. Kabul et. Gel yanıma.
Kabul ettim.
Odunun var mı ya?
Ben ikisini de kabul ettim. İki tane görev vardı.
Odunun var mı?
Ah, odunum var.
Hı? Bir tane atsana.
Odun mu yoksa şey mi? Kütük şey tahta mı?
Ya şey çubuk lazım.
Hah.
Allah razı olsun. Niye koyamıyorum lan? Ya koyulmuyormuş.
Ne toplayacağız? Ben de görev merev yok.
Bakır da toplayacağız, şey de toplayacağız. Kömür de.
Nerede yazıyor lan?
Yazmıyor şu an. Yan görev ya.
Nereden bileceğiz ne toplayacağımızı?
10 tane toplayacaksın işte.
Ben ikisini de aldım.
10 tane ondan, 10 tane ondan. Olunca zaten altta yazıyor. Ben kömür görevini yaptım da şey yok. Bakırı kıramıyorum. Taş lazım. Taş kazma lazım. Onu da yapamıyorum. Ya niye konmuyor? Ben bir şurada hemen crafting koymayı deneyip geliyorum. Nerede?
Ha böyle.
Topladın mı 10 tane?
10 kömür 10 şey bakır diyor.
Bakır toplayamıyoruz ki ama.
Tamam anladım. Toplarız, sen rahatta kal.
Taş kazman var mı?
Ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Var mı taş kazma?
Ben halledeceğim. Sen rahatta kal.
Adam mısın? Oğlum asıl olay burasıymış. Adanın hiçbir <laughs> alakası yok oyunun.
O zaman niye Skyblock mesela? Tam kömürümü topladım. Şu madenciyle bir konuşayım.
Madenci seviye 1 oldum.
Hırs gözünü bürüdü senin ya.
Ne alakalı?
1000 kinas için beni burada sattın gittin.
Ne diyorsun oğlum?
Sat. Kömür. 5 kinas veriyor tanesine. O demire 15 veriyor. Şşş. Hadi adaya dönüyorum ben.
Ne?
Geliyor musun?
Ama ben daha bakır toplamıyorum. Sen nasıl topladın?
Ben de toplamadım. Toplamadım bakır. Taş kazmam yok.
Tamam, ben taş kazma yapacağım şimdi.
Yapamıyorsun ki. Crafting yere konmuyor.
Ormanda yapılıyor.
Emin misin?
Bilmiyorum. Şimdi deneyeceğim. Oh, yarı canım gitti. Hey! Amına vuruyor.
Kim?
Vuruyor.
Kim? Kim?
Nasıl çıkacağım yukarı?
Kim vuruyor?
Ya adam bana vuruyor.
Tamam kaç. Ya it's home yaz.
Kaçamıyorum.
It's home yaz direkt. Adaya git işte.
Göt orospu çocuğu seni. Bulacağım lan seni dönüp. Aman siktim.
Yol varsın işte.
Canımız bir diye geliyorsun bize saldırıyorsun lan sen hayırdır?
Ben geldim adaya. Bu arada eğer çık gir yaptığında ada duruyorsa harbi iyiymiş.
Selamünaleyküm Habib.
Canın kaç?
Ne?
Canın kaç?
Canım 105.
Aa, hız verdi lan bir saatlik. Defans verdi bir de. Sana da geldi mi?
Yo, bana hiçbir şey vermedi.
Acıkmıyoruz da lan zaten herhalde.
Herhalde. Aa, onun canını dolduruluyor lan. Ne oluyor oğlum?
Nasıl oluyor?
Ping giriyor hayvan gibi. Hiçbir sikim olmadı.